Kavlattı tahmin edersen. Şeyi, e, diyelim ki gök dişi aç. Daha mesela dün yemledim, bugün yem atacağım. Aç. Yuvasının kap, bir çiftliğin kapısını açtın. Şuraya kuşlara yem attın ama yağmur yağıyor. O kuş o yuvadan çıkıp oraya yem yemeye gelmez.
Ayağını kirletmiyor da.
Vallahi paçalarım batacak diye ya.
Ha. O kadar.
Böyle bir şey olur mu? <laughs> Aha, yüz kişi şahit. Yüz kişi şahit. Yere suyu dök.
Karaktere bak, kuştaki karaktere bak.
Böyle yere suyu dök.
Akıllı.
Şurası şöyle su olsun. Şu oraya da yeme at. Bu sudan oraya geçemez ki paçam batacak diye.
Öyle terbiyeli.
Ya böyle bir şey olmaz yani. Ya böyle bir hayvan.
O da kuşlar çok önemli diyorlar hani ayağını pisletmemesi için.
He. Ya işte pisletmiyor. Bir de tırnakları vardı. Aa, Osman Özcan ölmedi orada. Atmacayı vurdu getirdi. Dedim ki benim dedim yana gök dişinin tırnakları bundan büyük. Ya dediler atmacanın tırnağından kuş tırnağı büyük olur mu? Hemen gittim evden aldım getirdim ölçün. İki milim fazlaydı onunkinden. iki milim büyüğüydü. Tırnakları iki buçuk santim böyle.
Tırnak
Böyle tırnak var. Yani yumurtada yatarken yavru çıksın şey demiyordu hayvan. Ee, adını sen getir. Ee, yavru da yatamıyordu, kesiyordum tırnaklarını.
çevirtemiyordu.
He. E, takılıyordu yavru şey, tırnağı. Öyle tırnakları vardı. Yani rengi de şu gökün rengine benzerdi ama fizik olarak muhteşem bir şeydi.
Hırslı bir kuş muydu?
Sen ne diyorsun ya?
Bu halen gelen maviler onun soyundan geliyor işte.
Aa benim e, zaten bu akbaşların anası o dişinin yavrusu.
Şimdi yavrusu.
Şimdi mesela ben o dişiyi zamanında oynattım.
Eyüp kabuğu patlatmış.
Hı?
Bu kabuğu patlatmış mı?
Ee,
Kanamış mı? Hı?
tabi anlatıyoruz ya. Ben, Seryanı diye bir arkadaş var. Ya o dedi sen dedi hep dedi yavruyu kan uçtuğunu anlatıyorsun. Bana yavruya kusmuş uçmuştan anlat falan.
Zaten taklatma Osman belli.
Öyle dedi, tamam mı?
Şuraya bak.
Ben de dedim ki